Mustafa Oyundan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar ilk olarak Chrome'a giriyorsunuz. Tabii ben Chrome'a girince Google çıkmayacak. YouTube çıkacak galiba. Aynen YouTube çıktı. Hemen şurada arkadaşlar hemen bir Google'a gireyim. Sil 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 sil. Hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Google'a girdim. Arkadaşlar buraya Android oyunculuk Minecraft yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani Minecraft. Sonra arkadaşlar arıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şunu indiriyorsunuz arkadaşlar. En üsttekinin bir altındakini indiriyorsunuz. Şöyle bir aşağı gidiyorsunuz. Şurada bir yeşil buton var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Biraz geç açılabiliyor arkadaşlar. Tamam, açılsın bu. Bak fotoğrafını açacak. Böyle de bazen elim kayıyor arkadaşlar. Yanlışlıkla fotoğrafa basıyorum. Arkadaşlar ara sıra videoyu durdurabilirim çünkü sesler var. Annem şu an süpürge yapıyor. İndirme bağlantısına git diyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir gidelim. Arkadaşlar şimdi bunu indiriyorsunuz. İndirdiğinizde arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. İndirdiğinizde arkadaşlar bu dosyalarıma geliyor. Gördüğünüz gibi buraya geliyor arkadaşlar. Şöyle Minecraft'ın kapak resmi gözüküyor. Minecraft'ın kapak resmine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar diyorsunuz. Ayarlardan bilinmeyen kaynaklar deyip kur diyorsunuz ve kur iki kere kur diyorsunuz. Sonra yükle diyorsunuz. Bazen böyle olmuyor. Kur diyorsunuz, hemen yüklüyor arkadaşlar. Bu kadar. Sonra arkadaşlar Minecraft'ımızı açıp gördüğünüz gibi göstereyim. Bende şu an aynısı var. Aynı sürüm. Hemen bir açılsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kıyafet şeyine tıklayıp istediğiniz burada skin alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle istediğiniz skinler var. Mesela şunu alacağım arkadaşlar. Confirm diyorsunuz. Gördüğünüz gibi skininiz alınmış oluyor. Arkadaşlar setting deyip ayarlara giriyorsunuz. Buradan isminizi değiştirebilirsiniz profil deyip. Ben Mustafa yapacağım arkadaşlar.
Mustafa. Tamamdır. Mustafa yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi zaten skinimin üstünde de çıktı. Arkadaşlar bu videoda bunu YouTube'a atacağım bu videoyu. Sonra şu an yanımda Melek var. Melek Nur'la birlikte iki kişilik Minecraft Survivor çekmeyeceğiz.
Yılbaşı 2012.
2017'ye ayrılmış bir tane yılbaşı yeri var. Çok Minecraft'ın güncellenmiş şeyi hemen çekeceğiz sizlere bu video bittikten sonra.
Evet arkadaşlar. Ben şu an onu oynuyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İki kişilik oynayacağız yine. Hatta göstereyim. Gördüğünüz gibi Melek Nur şu an şeyde. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın. Güle güle. Hoşçakalın.